Anneciğim, işe gitmeden bir seni göreyim dedim. İyi misin? Nasıl oldun? Bunca yıllık hayatımdan bir mansiyon ödülü bile almadan çıkmayı başarmanın haklı gururunu yaşıyorum. Teşekkür. Ederim. Hakan İtalya'ya gidecekti ya. O gitmesin diyorum. Ben gideyim. Hem kafamı toparlarım biraz. Çok iyi fikir. İyi olur bence de. Aslı'yla ile görüştün mü? Ne yapıyormuş? Bir arasana sesini duyayım en azından. Sen görüşmüyor musun? Kimden hesap sorayım şimdi ben? Hanginizden sorayım? Sahip çıkacaktın değil mi abla? Kıymetlindi değil mi Ziya abi? Kim verecek bana bunun hesabını? Kızım senin yüzünden içeride canı cebelleşiyor. Bak. Bak neler yazmış bak. Alın size mektup. <laughs> Oğlum dur, ben ilgilenirim. Al oku. Bu kızın yaşadıklarını oyun mu sanıyorsun sen? Hı? Sırf seni üzmek için numara yaptığını mı düşünüyorsun yoksa? Ya kurtulamazsa? O zaman senin için yeterince gururlu olacak mı? Eğer kurtulamazsa işte o zaman senin boynuna muska yaparım Aslı nerede? Dışarıda biraz hava alıyor. Burada olmasına iyidir. Aslı. Anne tane. Anne çok kötü, çok ilaç içmiş. Aslı bence o bilerek yaptı ya. Ne içtiğini ne kadar içtiğini hesapladı. O cadılar birlikte oyun yaptılar kesin sana. Bilmiyorum. Bilmiyorum bekliyoruz. Hani bir şey olursa. Şişt, tamam. Gel ben de bir geçmiş olsun diyeyim onlara. Aslı ben seni görmek için geldim. Okula yetişmem lazım. Bir şey olursa haber ver tamam mı? Görüşürüz Alamut teyze. <laughs> bir şey. çıktı şimdi bu. Çok geçmiş olsun. Utanmadan seyretmeye mi geldiniz? Senin ne işin var burada kadın? Ha? Pardon, pardon. Ne oluyor? Ne oluyor? Şurada. <laughs> <laughs> Ben sığamadım. Ne evinize, ne gönlünüze. Bu resimde yerim yok artık. Asla haklı. Gitmek en iyisi.